Oğlum hiçbiriniz de fark etmiyorsunuz lan. Gençleriniz yaşlandı oğlum.
Sevenin gönlünde umut olmazsa hayal neye yarar, düş neye yarar?
Adam lazım, adam lazım abi. Hastane adam lazım abi, hastane. Alo dostum, oyuncak pistol mü istiyorsun?
Aynen, ne kadar kral?
Dostum iki yüz elli k.
Vallahi aradılar daha yeni iki yüz k dediler.
Ona mı gideceksin kral yani?
Kanka şimdi sen iki yüz elli deyip o iki yüz diyorsan mecburen ona gideceğiz.
Çok mu komik?
Tamam hadi s**t o zaman.
Düşür biraz.
Tamam hadi s**t o zaman hadi.
Efendim?
Oyuncak pistol alınır beyler, oyuncak pistol alınır.
Oğlum.
<laughs> Oyuncak pistol alınır beyler, sıkıntı olmasın. Oyuncak pistol her türlü alınır dostlar. Oğlum girmeyin lan motele, ananızı sikerim la. Girmeyin oğlum motele. Oyuncak pistol alınır yani, sıkıntı olmasın abi. Sıkıntı olmasın abi, oyuncak pistol alınır. Ben veririm abi size oyuncak pistolü. Sıkıntı çıkmasın abi. Oyuncak pistol veririm ben size. <laughs> Onları sıkıyorlar. Abi kenevir satmaya mı geldin abi? Hayırlı olsun abi kenevirler. Abi gözlerim kötü abi. Vallahi abi gözlerim kötü diyorum abi, niye orada duruyorsun? <laughs> Vallahi abi iyi misin? İyi misin abi? Abi niye silah çekiyorsun? <laughs> Ananı sikeyim. Beyler fivem oynuyorsunuz mu?
Yok ya, sen ne oynuyorsun?
Aracı aldım abi, hadi hayırlı işler. Hayırlı işler, bol kazançlar abim benim. İki alana bir bedava diyor oğlum, ne amına koyayım. Alo.
Alo.
Kardeş iki alana bir bedava demişsin.
Evet reis.
Dondurma mı satıyorsun lan evladı?
Efendim?
Lan ben süreceğim ki dönüşlerine bakacağım oğlum. Gel yanımda dur.
Yok ben bu yanındaki arkadaşı biliyorum, bu troll.
Oğlum sen bana troll mü diyorsun lan? Orospu sen bana troll mü diyorsun lan?
Diyorum, diyorum var mı?
Diyemezsin oğlum bana troll.
Diyerim.
Troll murol diyemezsin oğlum bana. <laughs> Bana bak bana. Orospu git denize doğru atalım gel. Dostum.
İn lan.
Bak yine acıyor sol yanım.
Yanım.
Abi nereye kaçıyorsun sen abi? Nereye kaçıyorsun abi? Hiçbir şey gibi nereye kaçıyorsun dostum?
Neredeyim? İki tane troll var.
Şikayet etti bizi, şikayet etti admine.
Kaç kaç kaç.
Alo buyurun efendim, mekanik arıyor musunuz galiba?
Ha evet. Neredeydi sizin yeriniz?
Motelin yanına açtık mekaniğimizi. Konum atayım isterseniz size ben.
Evet. Tamam olur, teşekkür ederim.
Tamamdır. Buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selam.
Şöyle şöyle çeker misiniz aracı şöyle? Ne yapılacak beyefendi şimdi araca?
Ya şimdi öncelikle boya fiyatlarını öğrenebilir miyim?
Öğrenemezsin kardeş. Hadi Allah'a emanet. Öğrenemezsin kardeşim boya fiyatını falan. <laughs> İki alana bir bedava kampanyası, mermi ve yelek. Alo.
Alo.
Dostum, e, iki alana bir bedava mı?
Evet.
Dondurma mı bu? Orospu çocuğu ananı sokarım dondurmayı he.
Efendim?
Biz yeni şefiniz.
Selamünaleyküm dostum, yeni şefiniz benim. Polis.
Hop beyefendi, beyefendi lütfen dışarı çıkalım.
O o o o o o. Ben yeni şefiniz arkadaşlar, tanımadınız mı?
Dışarı yok, tanımadık, çık.
Geçin bakalım içtimaya.
Dışarıya çıkar mısınız? Uğraş, uğraşmak istemiyorum.
Geçin bakalım içtimaya. İçtimaya geç. Memur içtimaya geç.
Çıkıyor mu? Çıkıyor musun?
Pardon pardon pardon.
Çıkıyorum. Lan Nasıl silah çekersiniz lan?
Geç şundan abi lan.
Ta Onları sıkıyorlar kanka, bas. Ne oluyor dostum, ne oluyor dostum, sıkmayın.
Gel.
Alo dostum.
Buyurun.
Ee, Muş'ta mı var sende?
Muş'ta arkadaşlardı.
Ee, satılık mı o?
Satılık.
Ee, ananı dövebilir miyim onunla?
<laughs> Ne diyorsun?
Yumruklayarak.
Kime?
Ananı diyorum, dövebilir miyim o yumruklayarak böyle? Pat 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 pat. Muştayla.
Neden?
Kanka ne bileyim hani dövebilir miyim yani? Sert olur mu hani böyle demir ya?
Efendim?
Abi B M W çok iyi. Bir tur atabilir miyim?
Hayır.
Abilerim varken konuşma sen.
Asayiş kimlik kontrol. Arabada iner misiniz?
Selamünaleyküm dostum. Niye ışınlanıyorsun?
Aleykümselam.
Bilgisayar mı kasıyor? Bilgisayar mı kasıyor?
Yok, bir grafik paket deniyorum da.
Ee, bok gibi kanka grafik paketi. Çık oyundan çık. Ananı s**erim. Amına koyayım çık lan oyundan. Çık çık amına koyayım. İn araçtan, in araçtan. Lütfen lütfen adam bizi dövüyor. Oğlum çık, kalkma lan yerden. Amına koyayım çocuğu seni. Kalkma lan yerden.
Ananı babanı s**eyim, bıraksana.
<laughs> Bırakmayacağız kardeşim seni, bırakmayacağız seni. Yat lan yere. Oğlum kim kimi dövüyor lan? Kuytu koydum abi, görüşürüz. Selamünaleyküm efendi. Şşş karı, hop karı. Bu kadın niye konuşmuyor? Bacım herif yapalım mı iki dakika?
Ne diyorsun lan? O benim karım.
Ulan sen de s**.
Kardeşim çekil ananı g***ni s*** öldürürüm şimdi he.
Oğlum bıçağı götüne saplarım bak çocuk.
Senin mi kardeş bacı?
Benim kardeşim. Benim ablam. Sor.
Tamam Soruyorum kanka, cevap vermiyor.
sor. Abla cevap versene abla. Oğlum benim ablam bu bak.
Tamam abl ablam derse gideceğim.
Yemin et.
Yemin ederim gideceğim kanka. Aa,
bak gitti ablam.
Ooo. Atın sizlere, ne yapıyorsunuz?
Ya İyi kral, sen ne yapıyorsun? Araç güzelmiş, aldım he.
Gazi niye bindin lan arabaya? İn lan arabaya.
Dostum araç iyiymiş de aldım. Sıkıntı var mı? Abi tamir kitin var mı ya?
Yok maalesef.
Yok mu? Tamam. Yoksa kardeş bizim de şöyle bir sürprizimiz var. Beyler patlamayalım mı a**ına koyayım ya? <laughs> Orada kaçma lan. Abi patlamayalım mı ya? Abi patlamayalım mı bir ya? Bir patlamayalım mı abi?
Ayak numarasını al.
Ayak numaram anlamına girsin. Amına koyayım çocuğu seni. Allah!
Ananı s**eyim, ananı s**eyim.
Allah'ını s**eyim, çatışma çıktı. Baba hemen hemen çatışma dalalım, hemen çatışma dalalım, hemen hemen hemen. Ballas Gang'de olay var. Abi Ballas Gang'de olay var abi. Ballas Gang'de olay var abi. Sıkıntı var mı abi? Ballas Gang'inin de a**ına koyayım abi.